Selamünaleyküm arkadaşlar. Hoş geldiniz kanalıma. Sefalar getirdiniz. Ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız bizler de iyiyiz. Misafirlerim var. Aşırı ablayla kız gelmiş Rümeysa. Onlara yemek hazırladım. Yemek koyacağım. Pişirirken de çekemedim arkadaşlar. Telaştan yalnızım. Evin işi yemek anca bitirdim. Kandiliniz de mübarek olsun. Allah her kandillere kavuştursun cümlemizi inşallah, tuttuğumuz oruçları, kıldığımız namazları, dualarımızı kabul olur inşallah bugün. Böyle arkadaşlar bizden.
Merhaba arkadaşlar, yengemin kanalına hoş geldiniz. Valla halam bir ara bir annem geldiydi, halam gelemedi. Halam bir gidelim dedi, ben de gidelim dedim. Halam, annem.
İyi ettiniz. Hoş geldiniz, sefa geldiniz.
Yengeme geldik. Yengem de bize yemek hazırlamış.
Şöyle arkadaşlar pilav kavurdum.
Valla keşke keşke hiç hazırlamayaydın yenge valla.
Sulu yumurta pişirdim.
Sulu yumurta pişirmiş yengem.
Şöyle yahni pişirdim.
Buharlaştırıyor.
Buharlaştırır öteden. Böyle arkadaşlar, Allah ne verdiyse yeşillik kazdım. Alasemet dayın <laughs> kızından sütlü yaptım. İşte bir şeyler yapmaya çalıştık.
Vallahi hiç zahmet etmeyeydim. Bir çay içer giderdik. Ne olacak sanki?
Olsun. Yemeğin yanına, aman çayın yanına pastayı ben yapamam fazla. Ayşe de yok okulda, en iyisi. Bana gelen yemek kolay olan.
Olsun olsun vallahi.
Olsun. Şuradan kırk yılın başı bir geldi daha ilk defa. Ayşe abla kız.
Annem öyle diyor gelirken, bir daha da diyor son diyor gelmem diyor.
<laughs> Bana mı?
Ee, ben de diyorum, ben de diyorum gayrı diyorum gelmeyeceğim diyorum. Bizimki de diyorum kızdı diyorum. Yengem hiç gelmiyor, sen de sen gidiyorsun diye diyor.
Böyle arkadaşlar sinimizi hazırladık biz. Ayşe ablayla Akkız da burada oturuyorlar.
Selamun aleyküm arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Rabbim iyilik, sağlık versin. Kanalımıza da, evimize de hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz, şenlik verdiniz. Hepiniz.
Tabanda tereneği var bir.
Ondan sonra Üsbiye ablaya geldik. Yemek hazırlamış. Allah razı olsun. Buyurun gelin. Suramız ortada. Kapımız açık. Gelene sonuna kadar kapımız açık. Buyurun gelin. Hep beraber bir yeşillik dürünelim.
Yeşillik hepsinden iyi.
Vallahi buyurun gelin canlarım benim.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bugün Üsbiye'ye geldik. Ha dedim.
Danıştana vallahi.
Anam ne öğreteceksin? Alışacaksın. Şey, he.
Alıştı canım, niye senin yanında Ayşegül'ün yanında alıştı?
He, ne öğreteceksin?
Vallahi içeride günü tanışıverdim.
Bugün Üsbiye'ye geldik dedim. Bir Üsbiye'yi yoklayalım öyle şey gelmiyor diye şey diyor.
Hoş geldiniz, sefa geldiniz, iyi ettiniz.
İyi nasılsınız? Daha nasılsınız?
İyi vallahi, siz de hoş geldiniz.
Burada kandiliniz mübarek olsun.
He.
Allah nice kandillere iyileştirsin kurban olduğum Allah.
Amin amin cümleyi.
Rabbim herkesin iyiliğini, sağlığını, sıhhatini versin.
Ee, görelim.
Şöyle koysam görünür mü ki?
Bir yeşillik dürünüyor.
Gelip gitmeyince mesela komşulukta bitiyor, akrabalıkta bitiyor. Bizim gelmediğimize bakma, akrabamız olur aslında da bizim bir şeyliğimiz yok.
He.
He.
Amca çocukları işler aslında da. Hiç de gelmezdik geçelim.
Sen de şu yanına otur.
Gel şuraya otur.
Bir gelecek ne varsa ona göre oturayım o yanına.
Hayır. Gelecek de yok, gel.
Tuzu neyin var mı? Tuz attım mı atmadım mı?
Ne ne?
Bazısına ben azıcık getireyim.
Ne?
Şunu şuraya koyayım mı? Buradan.
Ne diyor kız o?
Bardak var mı bak başka?
Var var.
Bir de tuzuna bardak bir diğer getireyim ben.
Bunun kaynanasıyla benim kaynatam şeye emmi çocukları.
Yengemin serasının yeşilliğini görüyor musun?
Vallahi işte para vermez.
Avrat.
Avrat, avrat, avrat var.
Bizler hay bizim hayatlar boş boş boşuna duruyor.
Avratçık var. Vallahi yemeni var mı? Var, avrat. Avrat var, avratçık var.
Ne oldu kız?
Soğanı diyor, şey bizim diyor, yengenin diyor, sera soğanı diyor da.
Ee, sonra.
Ben de diyorum ki avrat diyorum, bizlerin neresi avrat?
Niye kız herkes avradı iyi ki de.
Ne bileyim ben, şey hayatımız durur, soğan satın alırız, marul satın alırız.
O nasıl varmış?
Bir de bizim var ya, yeşilliğiyle hiç ilgimiz yok Üsbiye.
Biz zirve kız biz severiz. Ben tereyağı yeşil soğanı nasıl severim?
Ben de severim. Hı.
Yeşil soğanı bir şey ben de severim, Nazan da sever yeşilliği de bizim çocukların pek alakası yok. E, ne gördünüz Üsbiye?
Vallahi iyi, sizi gördük daha iyi olduk.
Arkadaşlar soğan.
Ne yapalım işte. Girip çıkıyor kendi halimizce.
İyi, Allah daha iyisin kurban olduğum Allah.
Amin cümleye. Allah'ım herkese sağlık sıhhat versin. Dert verip derman hiç kimseye yaratmasın. Dert zor.
Amin.
Hastalık zor. Acı zor. Her şey zor.
Zor ne ya, dün şeye iki girdim çıktıydım evde.
Hı.
Bugün sabah da şu ayağım nasıl vallahi şey gibi dileşti.
Ya.
Belki de inanmazsın sabahın vallahi ilk işim bir ağrı kesici oldu, bir de krem çalım oldu.
Ne olacak kız, niye inanmayalım, biz de aynıyız diyorum. Üç dört gündür geri kolum diyorum. Yine bayağı ağrıyor, kalkmıyor, iyice büzüldü geri diyorum.
Hı.
Bilmiyorum oğlum.
Ameliyat niyem demiyorlar mı?
Vallahi işte doktor görmedi ki bir diye. O gün doktorlar izinliymiş.
Dur bir dakika bakayım.
İki gün vardım, ondan sonra da bir diye varmadım.
Doktorlar hep gidiyor mu?
Doktorlar yok, biz bir aydır bekliyoruz, ameliyat dedi.
Randevu bitmiyor. Buna keşke tabak getirseydik. Sormamış mı?
Belki de haberim var işte şu dizimden şey doktora gittim, ameliyat dedi.
Kalk elinle bir tabak alıver gel.
Vardık her kağıdı buraya yaptırdık dedi, ben dedi size telefon açacağım.
Ee, sonra da
Bir aydır vallahi telefon bekliyor.
Tamam oğlum, tamam.
yok diyorlar işte doktorlar.
İşte şey malzeme yok dedi.
Öte dön.
Şu yanına dönülür öksürürken.
Ha. Ha.
Hı. Tamam mı? Ali.
Ö öksüreceğin zaman şöyle de. Ağzını kapat.
Ağzını da kapat. Tamam mı?
Tamam. Tamam.
Abo, onu mu buldun geldin abi çocuğa düz tabak bulacak.
Olsun yeri onda.
Ne mi?
Anne ben boyayacağım ama.
Tamam dur.
Tabağına koysun da.
Sizler ne yaptınız arkadaşlar? Sizler ne işlerle meşgulsünüz? Ne işler yapıyorsunuz?
Ekmeği olmayan var mı?
Vallahi ben bugün yine evi
Var annem ekmek.
Anne ekmek var.
değiştirdim. Var.
Var mı kız?
Var var.
Var işte.
Yeşil.
Evi yine değiştirdim arkadaşlar.
Nasıl değiştirdin kız?
Buna bakma.
Yön mü değiştirdin yine? Vallahi benim ev gibi olsun da bir değiştir bakayım. Haydi değiştireyim. Kanepeyi bazen şu yanına geçiriyorum. Bu sefer yemek mi yeri dar kalıyor sonra bir gelen ne oldu mu?
İşte.
O yüzden geri böyle çeviriyorum.
Bak. Çok gezdirme de iyi olmaz ki Üsbiye. Ne eşya koyuyorlar ne vallahi Mustafa alırken şu montal alacak eşyayı. Kanepeyle montal alacak.
Biraz şeyi soğan ne ya? Neyse.
Buna bakma sen aklı buyurdukça günde bir
O iş arıyor kendine de ondan avara duramıyor.
bir hayvana
Al roka seversen ben roka sevmem.
ben de hoşlanmam aklı sen mi?
Hı. Severim rokayı.
Hayvan asıl nem olsun olmuş şeyini ondan diyor.
Hayvan asıl da olmasa da çoluk çocuk yok işte kendi kendine iş arıyor.
He, ne oluyor kız vallahi. Severim oradan oraya, oradan oraya. Ne bileyim.
Değiştir değiştir.
Değişiklik iyi olur da ev, ev dar bizim nasıl değiştireceğim?
He. Kanepeyi
Şu yanlarda zaten harika diyeceğim. İki ranza var, iki de bir de bir şey var. Karyola tamam bitti.
kanepeyi aşağı indirdim koltuğu.
O da eksik.
Ondan sonra yastık döşedim. Düz cenazım serdim, minderlerimi döşedim.
Ya bir yastık da bana getireydin. Şuranın yastığı yok.
Vallahi altı tane mi dokuz tane mi aldım?
Benim de vardı da. Yastık döşemiyorum diye.
Hı. Ben de öyle ile verdim.
Verdim. Çivilerim de güvelenmiş dokuduklarımdan. Çatıya koyduyduk o zaman yürüyordu döşemeyeneyi.
Bunun da çoğu kız bizim de vardı.
Hmm.
Ben de aldım şeye şöyle ilk geldiğimde eşya yoktu. Gerçi yine eşyamız hani pek öyle çok yok hani bu bu olan şeysek nereye koyacağım?
Benim de yok vallahi. Eş, eşyam nem yok vallahi benim de. Bir şu iki kanepemden başka. Eski koltuklar nem hep attık eski öncekileri. İyice eskidi. Ah kız o sandıkça kanepe alır.
Kaynım kaynıyor değiştirmiyorum.
Ev değiştirir.
Bu da kanepe almadı kız.
Kanepe almadım.
Kanepe almadı, bu da almadı. De beş altı sene oluyor bir aldı.
Koltuğu neydi aceldi bunun canım yeni almışmış.
Ha, duruyor.
Benim koltuğu değil on sekiz sene oldu alalı. O da iyice eskidi. Dışa attık. Bir üçlüsüne kıyamadım yine de antrede duruyor o da.
Sekiz sene olduydu alalı. Vallahi yukarı çıktım hep eski eşyalarım.
on sekiz sene oldu benimkine.
Ama ondan sonra koy oturur yenge.
Aman.
Aman bir kalabalık oluyor.
Bak.
Yazın hep altına üstüne gazel doluyor. Bir koyduk bir sene her taraf kanepe oldu.
Şuna koyuver şunu.
Da diyorum dışa bak kapının önüne koy da diyorum otururuk dışarıda otururken ne diyorum.
Hayır.
Ben de ileri birinden getirdim. Kanepe al şey etmiş, almışlar, onu da dışarı koymuşlar, istedim.
Evet. O yanına dön.
Dedim kanepe kapının önüne koyayım diye.
Böyle
Biz de işte kapının önüne indir de diyorum o yanına koyalım.
Onda şey çıkıyor.
Su içir, su su içti.
Su iç.
Eşan çıkıyor cama şöyle elini böyle şey diyor. Oraya çıkıyor bize öyle vurur.
Su içti.
Dilini korur abi.
Onu hepsi yapıyor. Bizim çocuklar da.
Hı? Yapma, yapma.
Hem sohbet arkadaşlar biz hem yemek.
Anne bitti.
Ee,
Ama içini koyma. Anne içini koyma demedim
Koy da yesin gıcık kız.
Tamam koymuyor.
mi?
Pilavdan mı istiyor?
etinden koyma.
Ee.
Ha, düz pilav yiyorsan düz pilav getireydi anan sana.
Şu su, şöyle suyundan karışık istiyor.
Dünkü pilavımızdan nem yiyin.
Ya kız ye.
Kim o ya?
Bak açıyoruz.
Aa, yazacak ya.
Tamam soğusun biraz.
Sıcak değil şeyi hadi.
Sıcak o.
Yo, ben alıyorum ama benim sıcak değil. İyi şey aşrapla.
Ben pilav yemeyeceğim. Yani ben sevmem.
Soğan var ya.
Soğan var ya.
Hmm.
Onun için ben onu yemem. Ben çorbamla sulu yumurtamı yersem tamam.
Ama yani sevme. Ha bu.
Soğan oldu mu ben yemem. Kurusun.
İyi her şey her şey de giriyor ama soğan yemeklerde.
Şimdi görmediğim olursa yerim. Yeşilini yerim, salatasını yerim ama yemeğin içinde yemem.
Aa, haydi kızı her yemeğe
Böyle bir
O kotenin yüzüne ne
soğan olacak.
olur.
oluyor? Kotene yemez.
Abo, ne yiyeceksin ya?
Ben içine giderim, kotel dışına gitmem.
Anne şu benim.
İçine giderim.
Anne şu.
Çocuklar da alıştı. Giderim. Ben de evimde pişirince de giderim de iyice belirsiz derim. Yarım giderim, küçükten doğrarım.
Hmm. Doğru aman ha. Yeşilini yiyorsun iyi nasıl? <laughs>
Hı?
Yeşilinden yerim, patatesi haşlarım. Nasıl hoşlarım? Bunu da içine doğradım. Icık da şöyle yağ dökerim. Ekmeğini severim ama böyle yemekte görünce. Bir de aşırı kendime şey ettim ya, ta evvelden yemem.
Doğru diyorsun bunu. Kız şunlardan yesene kız.
Isıyor. Öyle.
Bana zorla diyorsun şeye.
Esiyor mu?
Hmm.
Hala kadar.
Yok ya bir açılıyor bir şey diyor.
Dört gün böyle geçecek.
Kömür de kalmadı.
Cumartesi pazara kadar.
Vallahi.
Cumartesi pazara kadar.
Bizim de yok vallahi.
Tamam sus.
Vallahi yok.
Üç mü kalmış?
Vallahi geçen annemden getirdim on T L'si. Vallahi.
Ben de annemden getirdim iki T L.
Birbirimizden çalıyor.
Bizimki de aynı şeyimiz de.
Bizi red gelmiş. Vallahi.
Herkesin red.
Ha.
Yo bizim Nazan şey Nazan başvurdu, onunki kabul edilmiş diye şey geldi
Bu Hakan'ın şey. He.
Vallahi hiç vurmadık.
bildirildi. Kız yazık onun hani hiçbir şey yok.
Kız bizim neyimiz var da bir şu koca arabadan başka bir şeyimiz yok.
Yok hani kız arkadaş senin de bir şey yok. Hani var demiyorum da.
Bir iki ineğimiz var. Evimiz de bizim değil diyeceğim.
He.
Şey hani diyeceğim ki bizim geldirken yine bu oturuyor yazık da iyice ilin evinde oturuyor.
Kız yine bir oturuyorum da biz de ilin evinde oturuyoruz işte.
Ama başımda gelmiyordu.
Böylese.
He.
Canlar isterse verecekler, canlar istemezse vermeyi veriyorlar biri.
Anladım.
Biri vermeyi veriyor.
Bacım ben var ya evsizliği çektim iyiydi.
Vallahi.
İşte yalan desin, hani arkamdan demesin neyse yüzüme desin. Ben bir göz evde yirmi sene oturdum. Dedim ki ben buraya geldim neyse Cenab-ı Allah o herifi aldı. Onun arkasında da böyle bir nasip varmış.
Ee, yüzü
Ha bu kadar hiç durmadan Cenab-ı Allah insanın yüzünü koyunu kakar milyar bir de kaldıracak.
Bakma. Tabii canım.
Onun şeyine de onun şeyine mi kalan?
Ye.
Bizim içimizde bir şey yok ondan mı? Bu ev neyse o zaman bir arabanın sigortasından şey verdiler.
Biraz soğusun.
Hadi biz de harcamadık, ev yok, bark yok, buraya aldık.
Aldın en iyisini ettin.
He oturduk. Evsiz dedim ben çok çektim, ben dedim
Ekmeğin var mı yine?
Var var.
vereceğim. Oldu bitti dedim Mustafa kardeşime ben vereceğim işte ya desin. Şimdi yine mesela bak beton atacağım diyor, bizim duvarın üstüne geliyor betonu. Oradan atsın. Benim akıza iki şey geçince, iki adım geçince kabremi götüreceğim, geçerse geçsin.
Vallahi işte o zaman ben de oturdum yirmi sene mesela tek göz evde. Mutfak yerine de kullandık yeri geldi.
Hani diyor beton attırabilirsem diyor.
Yatak yerine de kullandık.
Ha bir nem gidersem diyor beton attırabilirsem şöyle kapının önüne diyor aralığı uçuyor ha.
üç dört senesini boş açık vallahi ondan belli buraya çalışırız. Yine yok yine yok vermiyorlar.
He. Ölmezler ha.
Biri verirse biri çağırıyor, biri verirse biri çağırıyor.
Ha. Hele kızdılar mı vermiyor dediler mi tamam.
Ee,
Ama ben bundan duymadım.
ben de diyorum Murat'a işte buraya yaptırdın diyorum.
Ben
Giderdik boşa yaptırırdık.
ben bundan duymadım. Duydum dersem ben yüzüne de derim. Dedim derim.
Ne yapacağım ama?
Ne bileyim, hayırlısı var. Oturuyor bakalım bizden sonrakiler de nasıl olur bilmiyor.
Herkesin evi var, barkı var. Ne yapacağım?
Değil mi Esra?
Benim babamın hayatından bana iki şöyle bir salma yer düşeceğim. Milyar olsun ben yine şey etmem vallahi. Herkes varsın yaptırsın otursun.
Aman.
Şu E-Devlet'ten başvurduydu Hakan Gil.
He.
Geri şey gelmiş olumlu diye.
Bana çocuk parası bile vermiyorlar. Ya bir iki araba dediler, birini sattık.
Hı hı.
Sigortası varsa ondandır.
Ondan değil, bunların arabası lüks kaçıyor.
He.
Passat diyor senin araban diyor adam.
Lüks kaçıyor ondan.
Lükse kaçıyor bunlarınki.
Evvel gün gittim Rümeysa'yla. Kömüre yazılacağım dedim. Navat yazılıyor dedim.
Kapatayım.
Nisan Mayıs mı dedi kız?